Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın evin içi bayağı bir dağınık. Dün akşam arkadaşlarım gelmişti. Ve geç saate kadar oturduk. Sadece buradaki bulaşıkları mutfağa götürdük. Dedim bırakın, gerisini ben sabah inşallah hallederim. Zaten fazla bir işim yok dedim. Onun için böyle şu an buralar dağınık bir vaziyette. Şuraya da su döküldü şimdi elimden bardakla. İşte şurada dün akşamdan bulaşıklarım vardı. Makinemi boşaltmaya üşendim. Çünkü dolu. Şimdi bunu inşallah boşaltacağım. Ondan sonra hemen buradakileri kaldırıp kendime kahvaltı hazırlayacağım. Daha sonra sizlerle inşallah şöyle bir ev temizliği vlog yapayım dedim. Üst katları da bir süpüreceğim. Bir nevresimleri bir değiştireceğim. Onları değiştirirken sizlere çekmem büyük bir ihtimalle. Ama şöyle süpürürken falan inşallah yapabilirsem yapmak istiyorum. Şöyle güzel tuvaletleri falan bir sileyim. Oturma odasını, yerlerini sileyim. Camları bugün silmeme gerek yok. Geçen hafta silmiştim aslında. Ve kirlenmemiş. Zaten yağmur da yağıyor biraz. Onun için camları bırakacağım ama toz alayım. Yerleri falan sileyim. Böyle bakalım. Ben hemen şu makineyi boşaltmakla bir başlayayım. Daha sonra inşallah temiz bir mutfakla, temiz bir oturma odasıyla görüşürüz.
Şimdi şöyle güzelce bulaşıkları hallettim. Tezgahları falan güzel bir cifledim. Saat şu an 10 oldu. Ve ben yavaş yavaş acıktım. Şöyle içerileri de toparladım. Yastıkları güzelce şöyle bir dövdüm. Sizlere gösterdik. Birlikte şöyle tozlarımızı da aldık. Şimdi bir tek burada süpürmek ve silmek kaldı. Onu da inşallah kahvaltımı yaptıktan sonra buraları güzelce bir süpürüp güzelce bir sileceğim inşallah. Şimdi hemen kahvaltılıklarımızı çıkaralım ve kahvaltı hazırlığına başlayalım. Şöyle kendime kabaklı omlet yapacağım bu sabah. Şöyle kabaklarımızı tavaya koyalım. Şöyle yumurtamı da çırptım. Ve şöyle domates, salatalık, kırmızı biber, kapya biber ve ceviz koydum kahvaltı tabağıma. Şimdi güzelce omletimizi hazırlayalım.
Kabaklı omletim de hazır. Kahvaltımı şimdi güzelce yapayım. Daha sonra ev işlerine tekrar devam koyayım.
Ta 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 tam <laughs> ev mis gibi oldu. Keşke böyle elimi kapatıp açtıktan sonra hemen ev temizleniverse. Tuvaletleri de güzelce sildim. Şöyle mutfağı da sildim. Süpürdüm. Şimdi şuradaki çöpü giderken atacağım. Şurada işte son <sighs> Pril, Cif falan kullandım. Sirke. Onları şimdi hemen dolabın alt içine koyacağım. Ve artık hazırlanacağım. Saat şu an tam 11 oldu arkadaşlar. Ve biz ablamla az sonra dedemlere gideceğiz. Yaklaşık bir haftadır gidemedik, görüşemedik onlarla da. Şimdi inşallah oraya gideceğiz. Şöyle işte birkaç saat orada oturup akşam olmadan, çok geç olmadan eve geri geliriz diye düşündük. Amcamlara gitmeden önce de ablamla 2 dakika şeye gideceğiz. ADAC Platz'a araba sürmek istiyormuş. <laughs> Dedi Özge senle birlikte gidelim. Zaten hani senin ehliyetin de var. Hani şey olmaz, şöyle bir yarım saat sürsek hevesimi alsam arabama böyle hem alışmış olurum dedi. Dedim tamam olur abla gidelim. Şimdi şuradaki işlerimi evdeki işlerimi halledeyim, üzerimi değiştireyim, sana yazarım dedim. Şimdi hemen ablama yazacağım ve daha sonra inşallah arabada tekrar görüşürüz. Evin temizliği bittiğine göre şu Bio Belinda'nın oda parfümünden bahar kokulusundan sıkıyoruz. Çok seviyorum bunun kokusunu cidden. Şöyle tuvaletlerinden. Şuraya şimdi hemen iki tane havlu da asacağım. Unutmuşum asmaya. Ama bu oda spreyimi serpmeden temizlik bitti sayılmaz. Şöyle. Oh, mis gibi oldu her yer. Evet, ben şimdi hazırlandım arkadaşlar. Bakın bunlar, bu tuniğimi, yani daha doğrusu bu takımı geçenlerde Trendyol'dan sipariş etmiştim. Bugün bunu böyle giyeyim dedim. Sizlere de kendimi şöyle göstereyim dedim. Annem çünkü çok kızıyor. Diyor ki Özge birazcık kendini göster de çek. Takipçilerimiz senin yüzünü de görmek istiyor diye.
İnan ki fırsatım olmuyor arkadaşlar. Ve açıkçası öyle fazla da kendimi çekince tuhaf hissediyorum. Hani annemgil veya başka birisi çekince hani iyi oluyor ama <laughs> kendime böyle bir çekince tuhaf hissediyorum. Her neyse, çok konuştum ben bugün. Şimdi hemen ayakkabılarımı, ceketimi falan alıp giyeyim. Daha sonra inşallah arabada tekrar görüşürüz. Biz ADAC Verkehrsübungsplatz'a geldik. Bakın ya şoför kim? Ay şoförümüz kim? Ay burada oturmak çok güzelmiş. Uzun zamandır bu tarafta oturmadım.
Benim bagajımın şey.
Şimdi her şeylerini ayarlıyor Özlem Hanım. Bizi gezdirecek burada. Cilt atacağız değil mi abla?
Cirit atacağız şimdi.
<laughs> Cilt atacağız.
Çok heyecanlıyım. Annemin araba sürdüğünü göreceğim.
Çocuklar da burada.
Çok iyi sürüyor ama.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Aşk olsun.
Yok kız, biliyorum ben ilk tecrübesi saatinde geldiydim burada ve o kadar güzel sürmüştün. Hadi bakalım kemerlerimizi bağlayalım. Ve
Birden başlıyoruz.
hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Orada bekle bakalım kardeş.
Evet, gidiyoruz. Ay.
Tabii biz Blinken yapıyoruz. Onlar bilmiyorlar Blinken yapmasını. Ben biliyorum ama.
<laughs> Bu ablam, yani bu şahıs araba sürmesini biliyor gençler. Lütfen siz gibi şey değil.
Tek elle sürerim anasını satayım ya. Yemin ediyorum şunu sırf şu hevesi istiyorum şöyle.
Allah.
<laughs>
Uuu, dur bu arada iki atalım artık.
Evet, ikiye at. Aynen buradan. Daha deminkisi yanlış girmişti.
Teyze.
Kardeş neyi bekliyorsun tatlım? <laughs> Tatlım.
Hayır.
<laughs> Çekim içinde çekim yapıyoruz bu arada.
Gidiyor artık.
Kesinlikle tehlikeli.
Artık gidin bakalım.
Sonunda bitti farımız. Çok güzeldi Özlem Hanım.
Nasıl tatlım?
Çok güzeldin gerçekten. Vallahi diyorum ki abla sana güvencim.
Anamın takipçi kankaları.
Çok da yandakilere <laughs> güvencim yok.
Şimdi ben bazen şey yapıyorum.
Şimdi buradakiler bilmiyoruz ne kadar sürdü, sürmedi.
Lifting mi diyorlardı? Ne diyorlardı?
Drift mi diye.
Drifting mi?
<laughs> Anam şurada bir U dönüşü yaptı. Dedim abla ne yapıyor? Dedim sana güvenmediğimden değil, buradakilerin ne kadar far yaptı.
Sus dedim.
Yaptılar mı bilmiyorum.
Hep bir hevesimdi dedim. Şöyle bir U dönüşü yapmak.
<laughs> O diyor ki ay çok hevesliydi, bunu hep yapması.
Göstereyim hadi dur size de göstereyim. Dur size de göstereyim diyorum.
Hiç göstermeydi. <laughs>
Dur şu an kimse yok.
Tamam, oradan gene buraya gelirsin artık.
Hı.
Ondan sonra yavaş yavaş amcamla bakın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay! <laughs> Allah! Allah!
Kız bende gerçekten trafikte böyle bir hız hevesi var.
Ay! Tövbe tövbe. Trafik canavarı bu kız. Maşallah. He. Trafik canavarı kız. Huy.
Dur şey değiştireyim.
Geri geri mi gidiyor? Evet, biz dedemgile bu geleli bayağı oluyor. Şöyle dedemle kahve yaptık. Karşılıklı kahve içeceğiz değil mi dede?
Oturacaklar. Otur bakayım şöyle.
Nasılsın?
İyiyim kızım elhamdülillah. Allah razı olsun.
Özledin mi bizi?
Tabii Türkiye'de bu.
Uzun zamandır görüşemedik biraz.
Türkiye'de bu kadar da uzak uzak değiliz bana ya.
<laughs> Öyle biz Türkiye'deyken bizi daha çok arıyordunuz diyor. Burada hep yoğunuz dede, ne yapalım ya. Görüyorsun işte yoğunluğumuzu.
Ya o ne? Ben bu konuşmayı seni yoğunum hala da ben yoğunum olur.
<laughs> Bak haftaya okullar tatile giriyor artık. Yoğunluğumuz bitecek.
Bilecek mi?
İnşallah.
Ömer!
O 2 hafta içerisinde de annem gelmiş olur.
Onlar gelir inşallah.
<laughs> Onlara devredeceğiz biraz.
Onlar hizmet, onlar yoruldular.
<laughs> Onlar da çok yoruldular. Böyle bakalım dedemle.
Bak evvelki gün ben de ne işte 2-3 tane köye gidecek oldu. Anne Beşiktaş'tan çağırıp da evi temizleyeceklerdi.
Hı. Sizin köydeki evi.
Köydeki evi.
Evet, yapacaklar. Şimdi önümüzdeki günlerde yaparlar herhalde.
Yok bu ne diye ben yapmış bilmiyorum ya.
Belki de aynen, çünkü önümüzdeki günlerde artık İstanbul'a giderler diye düşünüyorum.
Zaten gelecek İstanbul'a gelecekler.
Artık yola çıkma vakitleri geliyor.
Özledin mi gelinini?
Özledin mi?
Açtım da avlatır beni ya.
Ya. <laughs> Annem de hep diyor, dedeni arayasım gelmiyor diye.
Vallahi avlatır ya.
Her gördüğünde ağlatıyor hepimizi diyor.
Vallahi avlatır beni ya.
<laughs> Özledi özledi gelidi. Burnunda tütüyor.
Vallahi özledim kızım ya.
<laughs> Vallahi özledim diyor. Anne bak duyuyorsun değil mi?
Ne anne orada?
Şimdi bunu annem izleyecek dedi yarın.
Ah ben neler ya.
Ya da yarından sonra. <laughs>
Sen şimdi öyle bir şey demedin bana ya.
Ne oldu?
Şimdi gelinine sevdiği söylenmez.
Şimdi evet.
Ha.
Şımarmasın.
Açık şımarı versin o da.
Ulan kızım sen. Kızım sen ne kadar kurnazsın sen ya.
Ay dede.
Ulan size güvenemeyecek size.
Tövbe tövbe, teessüf ederiz dede.
Ha, siz gizli gizli biz kamera mı çevirdiniz böyle?
<laughs> Gizli gizli her yeri paylaşacağız dede.
Kızım onların sabahlarını yukarı anne baba demesi var ya, kulağıma çalmıyor ya.
Kızım hadi ekmeğini bitir aşkım.
He, aynen onlar da öyle diyor. Sabahları kahvaltı yapınca bir garipleştik diyor. Necdet hemen gidiyordu. Baba anne inin aşağı kahvaltı hazır diye. Çok zorlandıydı onlar da siz gidince. Böyle bakalım. Biz kahvemizi devam içelim dedeciğimle.
Şakir sizin başı çıkmadı tatlım.
<laughs> Şakir çok... Ay hıçkırık tuttu.
Şakir kim ya?
Kuşları Şakir miydi? Neydi onun adı? Her geldiğinde ismi değişiyor.
Çukuru.
Cuguli, Şakir.
Ciguliydi değil mi? Şakir anne.
Artık o kadar çok ses yapıyor ki üzerini kapatıverdik. Biz geldiğimizden beri konuşturtmadı bizi. Konuşuyoruz diye çak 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 çıkıyordu.
Kıskanç.
Kıskanıverdi bizi.
Bizi kıskanamadı dedem
<laughs> <laughs> Hemen üzerini kapatıverdim şöyle. Böyle bakalım. Birazcık daha oturur. Daha sonra da zaten eve doğru gideriz.
Yemek masasına oturacağız.
Evet, biz içeride kahvemizi içerken şöyle etli şey et, ay neydi ya, kemikli et patatesli gelen pişmeye konulmuş. Ben de dedim, dedem pilav istedi bir de yanına. Dedim hadi pilavı da ben yapıvereyim dede. Benim pilavımı çok sever kendisi. <laughs> Şimdi hemen pilavı ocağa atalım. Daha sonra inşallah akşam yemeğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, saat şu an 8. Ben eve geleli bir saat falan oluyor. Dedemgilde çay falan da içtik. Ondan sonra bayağı oturduk, sohbet muhabbet derken artık eve geldim ve Yargı dizisi başladı. En sevdiğim dizilerden biri. Şimdi onu açtım. Onu izliyorum bir taraftan. Sizlere de buradan kapanış yapayım dedim. Umarım bu videomu da inşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.